Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, sonbaharda olduğumuza dair en ufak bir ipucunun bulunmadığı, kışa mı gidiyoruz yoksa yaza mı gidiyoruz anlayamadığımız güpgüneşli bir günden herkese selamlar. Arkadaşlar umarım sağlıklısınızdır, umarım mutlusunuzdur. Ee, bana sorarsanız bende hepsi var, çok şükür elhamdülillah. Ee, neyse çok fazla konuşmayayım, o zaman videoya geçelim. Ee, videomuzun konusu başlıktan da anlayacağınız üzere Jack Sparrow, Karayip Korsanları'ndaki ana karakterimiz. Birçoğumuz tarafından çok seviliyor çünkü çok e, yetenekli bir oyuncu. Karakterini çok iyi gerçekleştiren bir oyuncu. E, bu oyuncu hakkında e, ne var derseniz, bu oyuncumuz aslında e, Karayip Korsanları'ndan değil de Akdeniz'deki İngiliz Müslüman John Ward'dan ilham alındığını biliyor muydunuz? Ben bilmiyordum arkadaşlar. Eğer bilenleriniz varsa da aşağıya yazmayı unutmayın lütfen. Evet, bugün inceleyeceğimiz e, videoda inceleyeceğimiz hikaye e, John Ward hakkında, yani Jack Sparrow hakkında. O zaman videomuza, hikayemize geçelim. Yoksul bir ailenin çocuğu olarak bin beş yüz elli üçte doğan Ward, ergenlik yıllarını doğduğu kentin gelgitli sularında balık tutarak geçirdi. Kraliçe birinci Elizabeth, İspanyollara ait gemileri yağmalayanlara korsanlık lisansı vermişti. Ward da o yarı korsanlarından biriydi. Kraliyet yağmanın yüzde beşini, İngiliz donanması da yüzde onunu alıyor, kalanı gemi mürettebatı ve sahibi arasında paylaştırılıyordu. Ward, korsanlık yeteneklerini tarih sayfalarında kaybolan bu yıllarında edindi. bin altı yüz dörtte Ward, korsanlık yeteneklerini tarih sayfalarında kaybolan bu yıllarında edindi. bin altı yüz dörtte İngiltere-İspanya Savaşı sona erdi ve birinci Elizabeth tüm korsanlık faaliyetlerini yasaklayınca işsiz kalan Ward ve diğer lisanslı korsanlar kendilerini yine içki ve kumara verdi. Portsmouth tavernalarında takılan Ward, kulağına çalınan bir dedikodunun hayatını değiştireceğinden habersizdi. Limanda Fransa'ya yelken açmaya hazırlanan bir ticaret gemisinin ambarı Katolik bir tüccara ait değerli mallarla yüklüydü. otuz eski yoldaşını ikna eden Ward, gece yarısı baskınıyla gemiyi ele geçirdi. Ambarı denize açıldıktan sonra kontrol eden korsan eskileri şok oldu. Baskını haber alan gemi sahibi malını kıyıya taşımıştı. Tek kazançları tek direkli bir gemi oldu. Sili Adası yakınlarında karşılarına çıkan Fransız ticaret gemisine dost gibi yaklaşan Ward ve adamları ilk kez burada bayrak çekerek korsanlıklarını ilan etti. Kısa sürede güvertesine çıktıkları gemiyi de kolayca ele geçirdiler. Artık daha büyük bir gemileri vardı. Cornwall'a giden Ward, hayatlarının macerasını vaat ettiği bir grup kaçakçı ve balıkçıyı daha tayfasına katmayı başardı.
Hedefleri egzotik zenginlikleriyle meşhur Akdeniz'di. İlk ödülleri malla yüklü bir ticaret gemisi, ikincisi köleyle dolu çift direkli bir nakliye gemisiydi. Ward artık ganimeti değerlendirmek için rotayı on yıllardır korsan cenneti bilinen Cezayir'e çevirdi. Ama birkaç ay önce İngiliz korsan Richard Gifford'un saldırdığı Cezayir'de İngilizlerin sevilmediğini anlaması uzun sürmedi. Ward da çareyi başka bir korsan cenneti Fas'ın Seyil limanına sığınmakta buldu. İngiltere, Fransa kıyılarına hatta İzlanda'ya uzanacak kadar cüretkar seyil korsanları kıyı kasabalarına saldırarak köylüleri köle pazarlarında satıyordu. Seyil'de İngiliz ve Hollandalı korsanlarla dostluk kuran Ward, mürettebatına güç katarak rotasını Tunus'a çevirdi. Ward'un bin altı yüz beşte ayak bastığı Tunus, Osmanlı dayısı Kara Osman tarafından yönetiliyordu. Güçlü bir korsan loncasına idare eden Kara Osman, Akdeniz boyunca ticaret gemilerine nefes aldırmıyordu. Ward'un dişsiz, kaba sakallı, sefil kıyafetli korsanları Tunus'ta şüpheyle karşılandı. Görkemli Yeniçeriler ve heybetli Leventlerin yanından geçerken sefil görünüyorlardı. Ancak günün sonunda Kara Osman Ward'un yeteneklerine ikna oldu. Ganimetten pay karşılığında onun Tunus'ta üstlenmesine izin verdi. Ward ve adamları Tunus'taki ilk yıllarında onlarca gemi ele geçirmeyi başardı. En büyüklerden biri üç yüz tonluk Rubin'di. İskenderiye'den Venedik'e baharat, çivit ve lüks mallar taşıyordu. Rubin'i Elizabeth, Charity, Pearl izledi. Kara Osman bu başarısını Ward'a Tunus'ta geniş bir arazi hediye ederek ödüllendirdi. John Ward'un yaptırdığı mermerlerle bezeli dev malikane bir korsandan çok bir prense yakışacak güzellikteydi ve o da zaten artık oryantal bir prense dönüşmüştü. Nisan bin altı yüz yedide gemileriyle Osmanlı kıyılarında gezinen Ward, ufukta büyük bir ticaret gemisi gördü. Takibe aldıkları gemiyle yaklaştıkça gözlerine inanamadı. Karşılarında bin dört yüz bin beş yüz tonluk Reniere Soderine duruyordu. Ambarları Suriye'den yüklediği ipek, çivit ve pamukla yüklüydü. O kadar yüklüydü ki hafif rüzgarda manevra yapamayan gemi bir çırpıda Ward'un kucağına düştü. Gemiyi ele geçiren Ward ve adamları köle yaptıkları mürettebatını Tunus'ta sattı. Reniere Soderine'nin ele geçirilmesi Ward'un kariyerinde bir zirveydi. Ward bu muhteşem gemiyi Tunus'ta baştan aşağı yenileyerek onu bir savaş makinesine dönüştürdü. Yeni tayfalar aldı ama bu haliyle ilk yolculuğunun aslında geminin son yolculuğu olacağından haberi yoktu. Top güvertesindeki yapısal değişimler gemiyi zayıflatmıştı. Yakalandıkları fırtınada batması uzun sürmedi. üç yüz elli adamı denizin dibini boylarken Ward filosundaki küçük bir gemiyle kendini güç bela Tunus'a attı. Felaket Ward'un Tunus'taki ününü de batırmıştı. Fırtınada sevdiklerini kaybedenler için bir nefret unsuru haline geldi. Umutsuzluğa kapılan Ward'un tek çaresi Kara Osman'ın korumasıydı.
O artık Yusuf Reis'ti. bin altı yüz onda Ward ve tayfası Türkleşmeye karar verdi. Müslüman olan korsanlar kalıcı olarak Tunus'a yerleşti. Yusuf Reis'in adını alan Ward evlendi. Onu ilerleyen yıllarda gören biri geçmişinin gölgesinde yaşıyor diye tanımlamıştı. Az konuşan, maalesef konuştuğunda da sadece küfreden, sabahtan akşama kadar içen, yine de köklerini salmaya devam eden Ward efsanesi yüzlerce yıl sonra Kaptan Jack Sparrow karakterine ilham kaynağı oldu.
Evet arkadaşlar, benim araştırırken eğlendim, eğlenirken de öğrendiğim, çok sevdiğim bir konu hakkında e, bu videom buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir, umarım ilginizi çekmiştir ve umarım sizin bilginize bilgi katmıştır. E, o zaman abone olmayı ve like tuşuna basmayı, like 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 <laughs> beğenmeyi unutmayın lütfen. Çünkü daha güzelleri, daha bilgi içerikli ve ilgi çekici olanları e, gelecek yolda inşallah. E, o zaman görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Bay bay.